Evet. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nur isimli külliyatından 22. sözün devamından okumaya devam ediyoruz. 11. Bürhan, 11. delil. Gel ey arkadaş, şimdi sana geçmiş olan 10 bürhan kuvvetinde kat'i bir bürhan daha göstereceğim. Geçmiş olan 10 delil kuvvetinde kesin bir delil daha göstereceğim. Gel, bir gemiye bineceğiz. Şu uzakta bir cezire var, bir ada var. Oraya gideceğiz. Çünkü bu tılsımlı alemin anahtarları orada olacak. Hem herkes o cezireye bakıyor, o yarımadaya bakıyor. Oradan bir şeyler bekliyor, oradan emir alıyorlar. Haşiye 19, gemi tarihe ve cezire yarımada ise asr-ı saadete işarettir. Yani Peygamberimizin zamanına aleyhissalatü vesselam şu asrın zulümatlı sahilinde, karanlıklı sahilinde mimsiz medeniyetin giydirdiği, medeniyet kelimesinin mimi çıkarınca, medeniyet kelimesinden mimi çıkarınca deniyet oluyor bu arada. Deniyet de alçaklık demek. Mimsiz medeniyetin giydirdiği libastan, elbiseden soyunup zamanın denizine girip tarih ve siyer sefinesine, gemisine binip asr-ı saadet ceziresine, mutluluk asrı yarımadasına ve Ceziretül Arap, Arap yarımadası meydana çıkıp Fahri Alem aleyhissalatü vesselam iş başında ziyaret etmekle biliriz ki o zat o kadar parlak bir bürhanı tevhiddir ki, o kadar parlak bir tevhid delilidir ki zeminin baştan başa yüzünü ve zamanın geçmiş ve gelecek iki yüzünü ışıklandırmış, küfüre dalalet zulümatını dağıtmıştır. İnkar ve sapkınlık karanlığını dağıtmıştır. İşte bak gidiyor. Çünkü bu tılsımlı alemin anahtarları orada olacak. Hem herkes o cezireye bakıyor, oradan bir şeyler bekliyor, oradan emir alıyorlar. İşte bak gidiyoruz. Şimdi şu cezireye çıktık, şu yarımadaya çıktık. Bak pek büyük bir içtima var, pek büyük bir toplantı var. Şu memleketin bütün büyükleri buraya toplanmış gibi mühim ihtifal görünüyor. Yani kalabalık merasim görünüyor. İyi dikkat et, bu cemiyet azimenin, bu büyük topluluğun bir reisi var. Gel, daha yakın gideceğiz, o reisi tanımalıyız. İşte bak ne kadar parlak ve binden ziyade nişanları var. Haşiye 20. Bin nişan ise ehli tahkik yanında, yani araştıranların yanında bine balik olan, bine ulaşan mucizat-ı Ahmediye'dir. Resulullah'ın mucizeleridir. Aleyhissalatü vesselam ne kadar kuvvetli söylüyor, ne kadar tatlı bir sohbet ediyor. Şu 15 gün zarfında bunların dediklerini ben bir parça öğrendim, sen de benden öğren.
Bak o zat şu memleketin muciznüma sultanından bahsediyor. O Sultan-ı Zişan beni sizlere gönderdiğini söylüyor. Bak öyle harikalar gösteriyor, şüphe bırakmıyor ki bu zat o padişahın bir memuru mahsusudur. Özel bir memurudur. Sen dikkat et ki bu zatın söylediği sözü değil yalnız şu ceziredeki mahluklar dinliyorlar, değil yalnız şu yarımadadaki mahluklar dinliyorlar. Belki harikulade suretinde, olağanüstü bir surette bütün memleketi işittiriyor. Çünkü uzaktan uzağa herkes buradaki nutkunu işitmeye çalışıyor, buradaki konuşmasını işitmeye çalışıyor. Değil yalnız insanlar dinliyorlar, belki hayvanlar da, hatta bak dağlar da onun getirdiği emirlerini dinliyorlar ki yerlerinden kımıldanıyorlar. Şu ağaçlar işaret ettiği yere gidiyorlar. Nerede istese su çıkarıyor. Hatta parmağını da bir ab-ı Kevser memesi gibi yapar, bir Kevser suyu memesi gibi yapar. Ondan ab-ı hayat içiriyor, hayat suyu içiriyor. Bak şu sarayın kubbe-i âlisinde mühim lamba onun işaretiyle bir iken ikileşiyor. Şu sarayın yüksek kubbesinde önemli lamba onun işaretiyle bir iken ikileşiyor. Haşiye 21. Mühim lamba kamerdir ki, önemli lamba kamerdir ki onun işaretiyle iki parça olmuş. Yani Mevlana Cami'nin dediği gibi hiç yazı yazmayan o ümmi zat, o okuma yazma bilmeyen zat, parmak kalemiyle sahife-i semavide gökyüzü sayfasında bir elif yazmış, bir kırkı iki elli yapmış. Yani şaktan evvel, ayın yarılması hadisesinden evvel 40 olan mime benzer, şaktan sonra ayın yarılmasından sonra iki hilal oldu, 50'den ibaret olan iki nuna benzedi. Demek bu memleket bütün mevcudatıyla onun memuriyetini tanıyor. Onu o gaybi zat-ı muciznümanın has ve doğru bir tercümanı, bir dellalı saltanatı, saltanatının tellalı ve tılsımının keşşafı, keşfedicisi ve evamirinin tebliğine emin bir elçisi olduğunu, emirlerinin tebliğine ulaştırılmasına güvenilir bir elçisi olduğunu biliyorlar gibi onu dinleyip itaat ediyorlar. İşte bu zatın her söylediği sözü etrafındaki bütün aklı başında olanlar evet evet doğrudur derler, tasdik ederler. Belki şu memlekette dağlar, ağaçlar, bütün memleketi ışıklandıran büyük nur lambası onun işaret ve emirlerine baş eğmesiyle evet evet her dediğin doğrudur derler. Haşiye 22. Büyük bir nur lambası güneştir ki arzın yani yeryüzünün şarktan geri dönmesiyle, yeryüzünün doğudan geri dönmesiyle yeniden güneşin görünmesi, kucağında Peygamberin aleyhissalatu vesselam yatmasıyla ikindi namazını kılmayan İmam Ali radıyallahu anh o mucizeye binaen ikindi namazını edaen kılmış, kazaya kalmadan kılmış.
İşte ey sersem arkadaş, şu padişahın hazineye hassasına, özel hazinesine mahsus bin nişan taşıyan şu nurani muhteşem ve ciddi zatın bütün kuvvetiyle, bütün memleketin ileri gelenlerinin tahtı tasdikinde, bütün memleketin ileri gelenlerinin tasdiki altında bahsettiği bir zat-ı muciznümada, muciznüma bir zatta ve zikrettiği evsafında, vasıflarında ve tebliğ ettiği evamirinde, tebliğ ettiği, ulaştırdığı emirlerinde hiçbir vecihle, hiçbir açıda, hiçbir açıyla hilaf ve hile bulunabilir mi? Yani sözünden dönme ve hile bulunabilir mi? Bunda hilaf hakikat kabilse, hakikat olmaması kabilse, şu sarayı, şu lambaları, şu cemaati, topluluğu, hem vücutlarını, varlıklarını, hem hakikatlerini tekzip etmek, yalanlamak lazım gelir. Eğer haddin varsa buna karşı itiraz parmağını uzat. Gör nasıl parmağın bürhan kuvvetiyle, delilin kuvvetiyle kırılıp senin gözüne sokulacak. 12. bürhan, 12. delil. Gel ey bir parça aklı başına gelen birader. Bütün 11 bürhan kuvvetinde bir bürhan daha göstereceğim. İşte bak, yukarıdan inen ve herkes ona hayretinden veyahut hürmetinden kemali dikkatle, tam bir dikkatle bakan şu nurani fermana, şu nurani emre bak. Haşiye 23, nurani ferman Kur'an'a ve üstündeki turra ise icazına, yani mucizeliğine işarettir. O bin nişanlı zat onun yanında durmuş. O fermanın onun yanına durmuş. O fermanın mealini umuma beyan ediyor. O fermanın emrin manasını herkese açıklıyor. İşte şu fermanın üslupları öyle bir tarzda parlıyor ki herkesin nazarı istihsanını celbediyor. Yani herkesin beğenme nazarını, beğenmelerini kendine çekiyor ve öyle ciddi, ehemmiyetli, yani önemli meseleleri zikrediyor ki herkes kulak vermeye mecbur oluyor. Çünkü bütün bu memleketi idare eden ve bu sarayı yapan ve bu acayip şeyleri izhar eden, gösteren, bu acayip şeyleri gösteren zatın şuunatını, işlerini, efalini, fiillerini, evamirini, emirlerini, evsafını yani vasıflarını birer birer beyan ediyor, açıklıyor. O fermanın heyet umumiyesinde tamamında bir turraya azam, en büyük bir mühür olduğu gibi bak her bir satırında, her bir cümlesinde taklit edilmez bir turra olduğu misüllü, taklit edilmez bir imza mühür olduğu misüllü, yani Kur'an'ın mucizeliğine işaret ediyor. İfade ettiği manalar, hakikatler, emirler, hikmetler üstünde dahi o zata mahsus birer manevi hatem hükmünde, o zata mahsus birer manevi mühür hükmünde ona has bir tarz görünüyor. Elhasıl dolayısıyla o ferman azam, o en büyük ferman, Güneş gibi o zat-ı azamı, o en büyük olan zatı gösterir, kör olmayan görür. İşte ey arkadaş, aklın başına gelmiş ise bu kadar kafi, bu kadar yeterli. Eğer bir sözün varsa şimdi söyle. Oynatçı adam cevaben dedi ki, ben senin bu bürhanlarına karşı yalnız derim elhamdülillah inandım. Hem güneş gibi parlak ve gündüz gibi aydın bir tarzda inandım ki şu memleketin tek bir maliki Zülkemali, kemal sahibi, mükemmeliyet, tamamiyet sahibi bir sahibi, şu alemin tek bir sahibi Zülcelali, celal sahibi olan bir sahibi, şu sarayın tek bir sani Zülcemali, güzellik sahibi bir sanatkarı bulunduğunu kabul ettim. Allah senden razı olsun ki beni eski inadımdan ve divaneliğimden, deliliğimden kurtardın. Getirdiğin bürhanların, delillerin her birisi tek başıyla bu hakikati göstermeye kafiydi. Fakat her bir bürhan geldikçe, her bir delil geldikçe daha revnaktar, daha zinetli, güzel, hoş, daha şirin, daha hoş, daha nurani, daha güzel marifet tabakaları, yani Cenab-ı Hakk'ı tanıma tabakaları, tanımak perdeleri, muhabbet pencereleri açıldığı için bekledim, dinledim. Tevhidin hakikati uzmasına, en büyük hakikatine ve amentu billah, yani Allah'a iman ettim imanına işaret eden hikaye temsiliye, temsili hikaye tamam oldu. Bundan sonraki videolarda başka konularla ilgili yerler okuyacağız inşallah.